Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlıyoruz. Sonra sorulara geçeceğiz.
Boa noite a todos. Uh, hoje, hoje todos nós tivemos a oportunidade de assistir a um grande jogo de futebol. Duas grandes equipas. Uh, este nosso adversário de hoje foi o adversário mais forte que eu joguei desde que cheguei à Turquia. Para levarmos de vencida esta equipa tivemos que estar muito bem organizados e temos feito um, um, um jogo muito inteligente,
Herkese iyi akşamlar. Bugün hepimiz güzel bir maç izleme fırsatı elde ettik. İki iyi takımın karşılaşmasıydı bugünkü maç. Rakibimiz benim Türkiye'ye geldiğimden itibaren karşılaştığımız en güçlü takımdı. Bu rakibe karşı iyi organize olmamız gerekiyordu ve öyle olduk. Akıllı oynadık. Fenerbahçe futbolcularını tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı göstermiş oldukları destekten dolayı tebrik ediyorum. Şimdi yapmamız gereken şey yolumuza devam etmek.
super rápido. Metas lá quem tu quiseres. Uh, portanto, é um, tanto lá, portanto pode estar o Gustavo, o Lemos, o Samuel, o, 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 o Ferdi, uh, quem tu quiseres. Ele é super rápido. Portanto, essas comparações são feitas pela positiva e não pela negativa. O defeito não é de quem defende, mas a virtude é de quem ataca. Uh, como vocês têm visto, nós estamos a jogar três em três dias. Nós não jogamos como o adversário que teve uma semana à nossa espera. Todos os jogos a equipa muda cinco, seis, sete jogadores. E ela continua a ganhar.
Rakibimizin kanadında oynayan Onyekuru çok süratli bir oyuncu ve karşısına kimi koyarsanız koyun o süratini kullanacaktır. Gustavo olsun, Lemos olsun, Samuel olsun, Ferdi olsun, kim olursa olsun o çok çabuk bir oyuncu ve bu süratini kullanacaktır. Bu tarz kıyaslamaların daha pozitif anlamda yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bildiğiniz gibi üç günde bir maç yapıyoruz ama rakibimiz için aynı şey geçerli değil. Rakibimiz bir haftadır bizi bekliyor. Biz sıkışık bir fikstürde olduğumuz için her maçta beş, altı, yedi oyuncu değiştirmemiz gerekiyor. Ama takım kazanmaya devam ediyor. Bu yüzden bir kez daha oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu bizim takımımızın kalitesini gösteriyor ve benim onlara duyduğum güveni gösteriyor. A oyuncusu oynamış, B oyuncusu oynamış. Bunların önemli olduğunu düşünmüyorum. Her maçta o maç için en iyi tercih hangisi ise o tercihi yapmaya çalışıyorum. İnsanların ne düşündüğüne göre değil, takımın durumuna göre karar veriyorum.
Nunca tem desvantagem quando tem várias Várias hipóteses de, com jogadores de qualidade. Isso é uma vantagem. Uh, o Fenerbahçe também uh, está, como eu já disse, a jogar três em três dias. Uh, é das poucas equipas uh, na Turquia que está a jogar três em três dias. Está o Trabzonspor, está o Fenerbahçe e está
Başakşehir.
Başakşehir.
Antrenör için bu durum asla bir dezavantaj değildir. Elinizde çok fazla kaliteli oyuncunun olması, çok fazla oyuncunun e, opsiyonunuzun olması her zaman bir avantajdır. Biz de belirtmiş olduğum gibi üç günde bir maç yapıyoruz ve Türkiye'de üç günde bir maç yapan takım sayısı şu anda az. Trabzonspor, Fenerbahçe ve Başakşehir üç günde bir maç yapıyor. Eğer Avrupa'daki sıralamanızı geliştirmek ve yukarılara çıkmak istiyorsanız Avrupa Ligi'nde puanlar almanız gerekiyor. Biz şu anda gruplara kalırsak dördüncü torbadan katılacağız. Bu da güçlü rakiplerle karşılaşacağımız anlamına geliyor. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki prestijini tekrardan kazanması gerekiyor. Bunun için de yavaş yavaş Avrupa Ligi'nde puanlar alması gerekiyor. Daha önce Fenerbahçe benim Benfica'da çalıştığım dönemde yarı final oynamıştı UEFA Kupası'nda. Aynı prestiji tekrar kazanması gerekiyor. Dolayısıyla üç günde bir maç yapacağımız bir dönemde kadronuz derin olmalı ki rotasyon yapabilirsiniz.